Merhabalar. Bugün burada e, ilk mezunumuz olan Doktor Gülsüm'le sohbet edeceğiz. Tıp fakültesi hakkında sizlere bilgi verecek. Genelde e, hocalar hep konuşur, eğitimle ilgili bilgi verir, tıp fakültesi nasıldır, nasıl okunması gerekir. Ama bir de öğrenci gözüyle dinlemenizi istedik. Çünkü akran eğitimi her şeyden daha önemlidir. Henüz yolu yeni bitirmiş bir arkadaşınız olarak, bir dostunuz olarak e, Gülsüm'ün tıp fakültesine girdiğinden bugüne kadar neler yaşadı? Sizlere tıp fakültesini tavsiye eder mi? Ya da tıp fakültesini düşünenlerin aklında bazı sorular varsa belki bunlara bir cevap bulursunuz diye böyle bir e, sohbet düzenledik sevgili Gülsüm'le. Gülsüm'ün e, bizim için değeri çok çünkü e, Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin ilk mezunu olacak. Bugün mezuniyet töreni var ve e, doktor olarak uğurlayacağız. Ama e, ben biraz eskilere götürmek istiyorum Gülsüm'ü şimdi. Evet, altı yıl önceye dönelim Gülsüm. Tıba girdiğinde isteyerek severek mi girdin yoksa tesadüfen veya anne babanın zoruyla mı girdin? Bu meslek hakkında kısaca bir düşüncelerini de öğrenmek istiyorum.
Tamamdır hocam. Ee, öncelikle merhaba herkese. Ee, ben tıp fakültesine kendimi bildim bileli girmek istiyordum hocam. Hani isteyerek girdiğim bir bölümdü. Sanırım aileme de o kadar aşıladım ki hani daha lisede bile doktor kızım, doktor kızım diye beni öyle öğütlediler. Tabii ki o da çok motive ediyor insanı. Ben severek girdim tıp fakültesine, isteyerek. Hani insanlara yardım edebileceğim en iyi yer neresi? Tıp fakültesi diye düşündüm. Tabii bir sürü başka meslek de vardır. Ama bana en uygun olan bu diye düşündüm. Hani şu an mezun oluyorum ve şunu söyleyebilirim ki mesleğe yeni adım atacağım. Hani daha tam mesleğin içinde değilim ama başka bir mesleği yapamazdım herhalde ben. Başka bir fakültede yine doktor olurdum.
Bir daha dünyaya gelsen yine doktor olurdun yani.
Hani onca zorluğa rağmen kesinlikle yine bu fakültede okumak isterdim.
Niye zor?
Ee, şöyle bir zorluğu var bence. Çok büyük bir sorumluluk altındasınız. Yani girdiğiniz şeyde hani hata yapayım, hatamı sonra düzelteyim diye bir lüksünüz yok. O çalıştığınız ders bir insanın hayatına, hayatı için kritik kararlar vermenizi sağlıyor sizin ölüm kalım meselesi. Bence bu anlamda zor. Onun dışında bizim çok fazla ders yükümüz de var bence. Öğrenmemiz gereken çok fazla bilgi var, sindirmemiz gereken. Bu anlamda zor diye düşünüyorum ben.
Aslında öğrenmeniz gereken çok şey var ama bunu yıl içerisinde yavaş yavaş öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Tabii ki diğer fakültelerden farkımız çok düzenli ve disiplinli çalışması gerektiren bir okul.
Kesinlikle.
Düzenli ve disiplinli çalıştığın anda aslında başarılmayacak bir şey yok. Bazı öğrenciler tanıtım günlerinde geliyor, işte hocam çok zormuş, biz acaba yapabilir miyiz?
Kesinlikle.
Yani zor diye bir şey yok. Biraz önce sen de söyledin, aslında öğrenciye kalmış bir şey.
Hı hı.
Tabii ki hocalar ders anlatacak ama öğrenci de günlük ve zamanında çalışacak, çalışma sistemini bilecek.
Kesinlikle. Evet.
O zaman tıp fakültesinde zorluk diye bir şey kalmıyor.
Peki sen e, Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesini biraz tanıt. E, sınava girecekler özellikle bu sene.
Hı hı.
E, tıp fakültesi isteyen öğrencilere tavsiye eder misin? Neden tavsiye edersin? Sen burada ne aradın, ne buldun, ne bulamadın?
Hı hı. Tamamdır. <laughs> Ya aslında Türkiye'de eğitim sistemine girecek olursak çok uzun konuşmamız gerekir. Bizim zorlu bir eğitim sistemimiz var. Hani ben şöyle düşünüyorum. Zor dedim tıp fakültesi eğitimi için. Ama bence tıp fakültesini kazanmak çok daha zor. Hani okumak bir nebze belki daha bile kolay diyebiliriz aslında. Çünkü bu mesleği seçtiğiniz, yani bu fakülteyi seçtiğinizde dediğiniz gibi hocam, hani çalıştığın sürece anlamadığın bir bilgi yok. Eğer düzgün, disiplinli çalışırsan kafana oturmayan bir şey olmuyor. Sisteme oturtuyorsun ama gerçekten disiplinli çalışmak gerekiyor. Kazanırken daha da çok çalışmak gerekiyor bence. Ben de o azimle, o hırsla çalıştım aslında. Üniversiteye geldiğimde benim beklentim e, sadece bilgiden ziyade, yani az önce hocam sizle de konuştuk. Üniversitede eğitim kişinin kendisine kalmıştır diye düşünüyorum ben. Yani evet, lisede hocalarımız bize bilgiyi veriyor, biz çalışıyoruz ama üniversitede gelip hocaları dinleyip gözlem yapıp onlardan bir şeyler öğrenmesi gereken bizleriz aslında. Ve bunun için bir sürü kitap var, bir sürü hoca var. Ben buradaki hocalarımdan çok iyi eğitim aldığımı düşünüyorum. Evet, belki temelde eksikliklerimiz oldu. İşte yeni kurulan bir fakülteydik, anatomide kadavra eksikliğimiz oldu. Ama ben diğer fakültelerle de iletişime geçiyordum. Türk Tıp Öğrencileri Birliği'nde de görev aldım hocam ben. Tıp Eğitimi Direktörlüğü yaptım. Türkiye'de o dönem yüz on dört tıp fakültesi vardı. Hani diyebilirim ki yetmişinde bu sorunlar vardı. Ben daha ilk yılda buraya, hani ilk sene Türk Misi'ye girmiştim ve şunu fark ettim aslında. Her fakültenin benzer sorunları var. O zaman bize iş düşüyor. Peki beni destekleyecek bir üniversite hangisi olur? Buraya geldim. Adnan Hoca vardı o zaman, onunla görüştüm. Tümay Hoca vardı. O zamanki dekanımız vardı. Hani onlarla görüştüğümde şeyi hissettim. Eğer ben fakültede tıp eğitiminin dışında bir şey yapmak istersem, yani bir sosyal aktivite, bir yurt dışı etkinliği yapmak istersem kesinlikle beni destekleyeceklerini hissettim ve sonuçta öyle oldu aslında. Benim açıkçası Biruni'yi seçmemdeki en büyük etken buydu diyebilirim.
Aslında e, tıp dışındaki sosyal faaliyetler dışında tıp eğitiminde de hocalarımızın çok destek, desteği var.
Hı hı.
Yani burada biraz e, biz öğrencileri çocuklarımız gibi görüyoruz ve e, evde çocuklarımız ne isterse yapmaya çalıştığımız gibi, biliyorsunuz zamane çocuklara her şeyi yaptırtmak istiyor.
Kesinlikle.
Öğrencilerimize de elimizden geldiğince yapabileceğimiz yardımı yapmak istiyoruz. Çünkü biz hepsini kendi çocuğumuz gibi görüyoruz. Ya Biruni Üniversitesi bir aile üniversitesi gibi ve e, o sıcaklığı öğrencilerimize yansıtmak istiyoruz mesela. Bu yansıyor mu bizim e, hocalar olarak sizi böyle kucakladığımızı hissedebiliyor musunuz?
Ya ben kesinlikle hissettim hocam. Hani kendi adıma konuşacak olursam aslında arkadaşlarım adına da konuşabilirim. Hani hepimizin e, okulda bir danışman hocası vardı mesela fakülteye yeni başladığımızda on kişi, her on öğrencinin bir danışman hocası vardı. Onunla biz makale okuyorduk ya da hoca bizi yönlendiriyordu, işte şu makaleye bakın ya da şöyle bir etkinlik yapalım arkadaşlar. Ya etkinliklerin bu kadar üstünde durma sebebim de şu hocam.
Biz ileride hekim olacağız. Ben hep şöyle düşündüm. İyi bir hekim, biz de hasta olduk, biz de doktora gittik. İyi hekim deyince benim aklıma gelen şey iyi iletişim kuran hekimdi. Hani bazen hekim olur ya, yanlış tedavi değil de tam hastaya uymayan bir tedaviyi dener. Size uymaz, yine de hekim sizin için o kadar iyidir ki tekrar gider ona başvurursunuz ve iyi sonuç alırsınız.
Evet.
O zaman dedim ki iyi iletişim olsun. Hocalar bize bu konuda da eğitim verdiler. Hani biz hekimlik bilgisinin yanında bence hekimlik nosyonunu da edindik. Hani o önlüğü bizim üstümüze giydirdiler ve dediler ki hani yolunuz açık olsun. Bizi her anlamda desteklediler. Akademik anlam da benim için çok önemliydi, akademik kariyer. Ee, daha üçüncü sınıftan mezun olmadan bizim proje dersimiz vardı. Proje dersinde her bir onarlı ya da on beşerli grup bir proje hazırladık ve bazı arkadaşların ki uluslararası dergilerde yayınlandı. Daha öğrenciyken bir makalede adınızın yazması yani çok büyük bir şey aslında. Hele ki akademik kariyer düşünüyorsanız, ki bence akademi düşünmeyen bir hekim olmuyor. Yani her hekimin okuması gerekiyor makaleleri ve benzeri.
Tabii. Yani tıp zaten tek başına değil, üç ayağı var. Bir hizmeti var, hastanede hizmeti doktor olduktan sonra da.
Hı hı.
Eğer akademik olmak istiyorsan bilimselliği var ve hasta muayenesi, e, araç, eğitimi var.
Evet. Hı hı.
Yani hoca olduğun zaman eğitim veriyorsun, bilimsel araştırma yapıyorsun, bir de hasta bakıyorsun. Üçü de çok zevkli aslında. Ve biz e, meslek hayatına atıldığınız zaman akademisyen olmak istediğinizde o bilimsel alanı bilerek mezun olmanızı istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o söylediğim proje dersleri, bilimsel araştırma dersleri hep bunun için yapılıyor.
Hı hı.
Ve gerçekten öğrencilerin de adının çıktığı makalelerin olması sizi çok erken dönemde bilimsel e, bilimselliğe doğru kaydırıyor.
Evet.
Biz hep yardımcı doçent olduktan sonra o bilimselliği öğrendik. Bu anlamda şanslısınız. Ben aslında hep e, dünyaya erken gelmişim diyorum. Biraz daha geç gelsem, şimdiki imkanlardan yararlansam çok daha zevkli bir tıp fakültesi okurdum herhalde diye düşünüyorum. Ee, Biruni Üniversitesi'nde de evet bir aile üniversitesiyiz. Küçüğüz, e, küçük bir üniversiteyiz. Birbirimize çok bağlıyız. E, hastanemizde de e, güzel şeyler yapılıyor değil mi? Yani hastanede neler yaptın mesela?
Hı hı.
Bir, biraz onlardan bahset bize.
Tabii hocam. altı yıllık sürecin zaten ilk üç yılını genelde temel bilimler dersleri üzerine harcıyorsunuz. Sonraki üç yılda ise klinik bilimler oluyor. Yani hastaneye geçiş şeklinde ilerliyor tıp fakültesi. Bizim üniversitenin bence artılarından bir tanesi şu oldu. Biz ilk üç yıl içinde de hastaneye gittik. İşte hekimliğin e, anamnez diye çok önemli bir yanı var. Hastadan öyküsünü dinleme. Biz mesela bunu dördüncü sınıfta değil de birinci sınıfta deneyimledik. Onun dışında bizim P D Ö derslerimiz vardı. Yine bizi hastaneye hazırlayan derslerdi. Ee, onlarla birlikte biz yavaş yavaş hastaneye hazırlandık. Yani hastaneyi aslında dört gözle bekliyorduk artık üçüncü sınıfta. Hastaneye geçince de bence yine avantaj ve dezavantajlar şeklinde sıralayabilirim ben. Dezavantajımız şöyleydi. İlk mezunlar biz olacağız. Yani ilk öğrenciler biziz. Yeni bir hastane.
Hani belki hasta sayısı ya da hasta çeşitliliği azdı diğer üniversite hastanelerine göre, devlet hastanelerine göre. Ama şöyle bir avantajımız oldu. Biz e, bir hastanın, bir, has, bir hocamızın yanında iki öğrenci durduk. Yani bir hastayı muayene edebildik, anamnez alabildik hastadan, fizik muayenesini yapabildik.
Sayınız az olduğu için
Evet ama şöyle işte avantajımız buydu. Hani bir hastayı en ince detayına kadar öğrendik.
öğrenebildiniz.
Hani mesela diğer fakültedeki arkadaşlarla konuşunca şöyle oluyordu. on kişi bir odaya doluşuyoruz. Hani bir şeyler duymaya çalışıyoruz, etmeye çalışıyoruz. Biz gerçekten öyle bir sıkıntı yaşamadık diye düşünüyorum ben. Evet, yaşadığımız durumlar olmuştur belki. Hani hocalarla birlikte.
Ama az. Onu her yerde yaşıyorlar.
Aynen muhakkak.
Her tıp fakültesinde.
Ama hani daha dördüncü sınıfta gelen hastayı dahiliyede muayene etmek, yani ben o muayeneyi unutmuyorum mesela. Hani benim çok büyük avantajım oldu ve nasıl öğrenirseniz öyle gider hakikaten.
Yetişkinler zaten yaparak, yaşayarak öğrenir.
Gerçekten iyi öğrendik. Kesinlikle. O bize çok büyük deneyim kattı bence.
Yetişkin eğitimi yaparak, yaşayarak, evet.
Hı hı.
Ayrıca e, pandemi ile bir ara girdi aslında.
Evet.
E, pandemiye rağmen son e, internlüğünüzde e, çok zengin hastaların olduğu hastanelerde de çalışma fırsatı yaratıldı size.
Hı hı.
E, ve o hastanelerden de çok büyük fayda gördüğünüzü düşünüyorum. Yani acilin, kadın doğumun çok hastası olan hastanelere gitme şansı verdi bu üniversite size.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Yani oralardaki e, tecrübelerin ne oldu? Eğitim araştırmalara gittin, işte diğer farklı hastanelerde de çok hasta gördünüz bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Evet. Yani şöyle hocam, mesela özel üniversite seçerken aslında benim aklımda şey olmadı. Hani daha ilk başta seçerken bile devlet mi özel mi dediğinde tabii ki herkesin gönlünden yüksek derece yapıp devlete gitmek geçer belki. Ama özelde avantajların çok olacağını biliyordum ben. Hani ailemden de daha önce de gidenler olmuştu. Gerçekten öyle de oldu. Onları yaşadım da. Ee, sizin sorduğunuz soruya gelecek olursak özelde en büyük aklıma takılan soru acaba hasta çeşitliliği yeterli olacak mı? Görebilecek miyizdi? Sonra biz beşinci sınıfı bitirdik. Ee, son stajımızda pandemi başladı malum. Çok zor bir süreçti. Sizinle çok teşekkür ederiz hocam tekrardan. Hani o krizi yönetebildik diye düşünüyorum. Ben yönettiniz diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz tekrardan. O süreçte e, bize şöyle bir şans tanındı üniversitemizde. E, stajların iki aylık staj diyelim. Bunun bir ayını kendi hastanemizde geçirecektik. Bir ayını da bir devlet üniversitesinin, devlet hastanesinde geçirecektik. Ya bence bunun avantajı çok fazla oldu. Örneğin kadın doğumda artık devlette bile neredeyse sezeryen çok fazla. Hani belki detay bilgiye giriyorum şu an ama normal doğum görme şansımız azalıyor gitgide. Biz devlette bir sürü normal doğum gördük. Hani az önce hocamız da bahsetti. Aslında öğrenci ne kadar işin peşinden koşarsa, ne kadar almak isterse alabiliyor. Devlete gittiğimizde elimden geldiğince verimli geçirmeye çalıştım ben. Hani bir enjeksiyon bile bizim bilmemiz gerekiyor bence hekim olarak. Enjeksiyonu bile ben yapayım. Normalde hemşire hemşireler yapar. Aslında hekim yapmaz belki. Ama biz onlara bile dahil olduk ve açıkçası bazı bölümlerde hani ters karşılandığımız orada orada, orada çalışan personel tarafından ama fakülteyle iletişime geçerek hani bu sorunları çözebildik.
Ee, onun dışında çok iyi karşılandığımız yerler oldu. Mesela Kanuni Acilinde hani abi abla gibi yaklaştı bize asistanlar. Resüsitasyon bile yaptık. Hani gelen hastaya canlandırmayı bile biz yaptık, deneyimledik. Yani devlet benim için çok güzel bir deneyim oldu. Hani böyle e, hekimliği daha da halkın içinden tatmış oluyorsunuz aslında bir nebze.
Evet, evet. Bir de şöyle bir şey var.
Ben memnun kaldım hocam.
Hani orada eğitim araştırma hastanelerine sizi gönderip biz sizi de takip ettik.
Hı hı,
Hocalara sorduk e, yapıp yapmadığınızı. Sonra biliyorsun hepinizle görüşme yaptık. Nerede eksiksiniz?
hı hı.
Eksik olduğunuz şeyi tamamlamak için tekrar aynı staja gitmek ister misiniz? Yani bu tür böyle bireysel olarak öğrencilerimizin eksikleriyle ilgilenerek size bir internlük yaşatmaya çalıştık.
Evet. Ki gidenler de oldu hocam öyle.
Evet, kesinlikle ikinci kez gidenler de oldu.
Ekstradan gidenler oldu. Hı hı.
Ee, yani e, şunu demek istiyorum. Evet, devlet üniversiteleri de var, vakıf üniversiteleri de var.
Hı hı.
Biz küçük hani bir butik bir vakıf üniversitesiyiz. Yeni gelişmekte olan bir vakıf üniversitesiyiz. Ama birebir bütün öğrencilerimizle ilgileniyoruz. Aile seceresini bile öğreniyoruz sonuçta. Çünkü eğitime çok önem veren bir üniversiteyiz. Hatta eğitimlerde e, ders anlatırken işte bir deha, bir bilgin ol sistemlerini e, çok önemsiyoruz. İşte dersin arasında sizlere soru sormak, ne öğrendiğinizden geri bildirim almak, ne bileyim geldiğinizde hızlıca bir sınav yapmak, bir gün önce okuduğun şeyi e, ne kadarını biliyorsun gibi.
Evet, deneyimlemek.
E, sonra işte biraz önce söyledin, akademik danışmanlıkla ilgili girişimlerimiz var.
Hı hı.
Bilimsel projelerle ilgili, akran mentörlüğüyle ilgili şey açtık biliyorsun.
Aa, evet.
Akran mentörlüğü var.
Bahsetmedik ondan.
Ee, yani evet hani aklımıza geldikçe aslında çok iş yapıyoruz.
Evet. <laughs>
Ee, ama tabii bunların içerisinde en önemlisi öğrenci memnuniyeti. Yani biz yapıyoruz ama öğrenciler bundan ne kadar memnun diye seninle de sohbet etmek istedim.
Hı hı.
Ee, sen, sen ve arkadaşların hani Biruni'de altı sene boyunca bulunmaktan dolayı hani mutlu oldunuz mu? Keşke şu da olsaydı dediğiniz ya da e, hani pişmanlık duyduğunuz demeyeyim. En mutlu olduğunuz şeyler neydi öyle aklına gelirse hemen böyle bir çırpıda söyleyebileceğin.
Hı hı. En mutlu olduğumuz şeyler.
Evet.
Ya hocam hani genel konuşmuş olacağız ama siz az önce de bahsettiniz. Mesela o aile sıcaklığını aldık diyebilirim. Ben biraz daha dediğim gibi üniversitede kendimi e, kişisel anlamda da geliştirebilmek istedim. Bana Biruni o anlamda çok fazla şey kattı. Hani hiçbir zaman böyle önüme ket vurulmadı öyle diyeyim. Hani bir yurt dışına mı gitmek istiyorum? Tamam yapalım, biz sana nasıl yardımcı olabiliriz? Ne konuda önünü açabiliriz dediler ve gerçekten o şekilde gidip yurt dışında üniversiteyi hatta ülkemizi temsil etmiş oldum üniversitemiz sayesinde.
Bence bunlar beni en mutlu eden şeylerdi. Hani kendimi kişisel olarak da geliştirdim. altı yıl önceye bakınca iletişimim bu kadar iyi değildi. Yaşımız da küçük oluyor tabii ki o zaman. Hani bazı kararları net veremiyoruz ama zamanla onları oturtma şansım oldu. Ve bence üniversitenin bunda etkisi çok büyük. Hani iletişim, böyle aile sıcaklığıyla sarması. Hani bir hata yaptığınızda yanınızda duruyor üniversite. Hani diyor ki evet biz de yanındayız. İnsanlık hali olur, hatadır. Bir konuşma yapıyoruz mesela. Hani bunlar gerçekten beni mutlu eden şeylerdi. Pişmanlık de, pişmanlık demeyeyim.
Tavsiye eder misin girecek öğrencilere?
Ben kesinlikle tavsiye ederim.
Bir Biruni'yi e, seçmelerini tavsiye eder misin?
Ben kesinlikle tavsiye ederim. Ya bir de onun yanında benim artı tavsiyem şu olur. Hani kendinize inanın arkadaşlar. Siz eğitimi almak istediğiniz sürece aslında hocam çok genel bir cümle olacak ama dağın başında bile alabilirsiniz. Yani olay sizde bitiyor bence. Siz ne kadar peşinden koşarsanız o kadar e, bilgi ede- e, elde edersiniz. Üniversitede çok önemli bir noktada devreye giriyor. Sizi ne kadar destekliyor ya da ne kadar ya engelleyen üniversite yoktur elbet ama hani ne kadar destekleyebilir sizi maddi manevi. Bence Biruni bu konuda elinden gelen desteği sağlıyor diye düşünüyorum ben. Tabii ki hani e, o yetmediği durumlar oluyordur, elden gelmeyen şartlar, durumlar oluyordur ama elinden geldiğince destekliyor diyebilirim. Düşünen arkadaşlara tavsiye ederim.
Aslında e, bilimin geleceği Biruni Üniversitesi rektör hocamızın da sürekli söylediği e, yükselmekte olan e, ve e, elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan, eğitime çok önem veren, her şeyden önce iyi hekimler yetiştirmek için gayret gösteren bir üniversiteyiz.
Hı hı. Hı hı.
Senin de dediğin gibi ben bir eğitimci olarak bilgi artı iletişime çok önem veriyorum ve buradaki eğitimde özellikle hocalarımıza da öğrencilerimize de bunu yansıtmaya çalışıyorum. Ve çok şükür ki sen de bunu gördüm, evet yansıtmışız ve kazandırmışız. Ee, ne mutlu bize gerçekten. Ee, aslında şimdi siz mezun oluyorsunuz e, ama daha zorluklar bekliyor. Çünkü esas gerçek hayata gidiyorsunuz. Bundan sonra doktorluk yapacaksınız ve e, biz hasta olduğumuzda bize bakacaksınız. Çünkü biz e, bunun için eğitim veriyoruz. Kendimize emanet edeceğimiz hekimler yetiştirmek istiyoruz. O nedenle de e, eğitime de size de e, saygı duyuyoruz ve sizleri çok seviyoruz. E, İnşallah e, çok güzel günler. Mesela TUS'la ilgili de istersen biraz şey yap.
Hı hı.
Hani genelde TUS başarısı soruluyor ama bizim henüz mezunumuz olmadığı için bu sene ilk mezunlarımızı veriyoruz. Bizim TUS başarımız diye bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Biraz da böyle yanlış imajlar olmuş. Biruni'nin TUS başarısı yok diye ama TUS'a girenimiz yok henüz.
Hı. Evet, biz yeni gireceğiz.
Yeni girilecek.
<laughs>
E, TUS e, ne ifade ediyor senin için? Son olarak da bunu konuşalım. Yani TUS e, olmazsa olmaz bir şey mi?
Tamamdır hocam.
İnsanlar çünkü daha birinci sınıfta geliyor, TUS başarınız ne? Yani bu ne kadar önemli bir hekimin hayatında sence?
Hı hı.
Yani şöyle diyebilirim hocam. Açıkçası ben fakülteye girdiğimde TUS, yani TUS'u şöyle sanıyordum. Yani her türlü kazanırız. Hani bir şekilde herkes yerleşiyor sanı- sanıyordum. Öyle diyeyim. TUS tıpta uzmanlık sınavı açılmış hali. Ee, on dört bin kişi giriyor yaklaşık her yıl ve beş bin ya da dört bin gibi bir kontenjanı var. Aslında herkes yerleşemiyor. Ben girdiğim yılda herkes yerleşiyor sanıyordum. Hani o kadar bilgim yoktu, öyle diyeyim. Daha sonra fakültede birazcık TUS'u da tanıdım. Bizim girdiğimiz dönem TUS bence biraz daha önem kazanmaya başlamıştı. Ee, ya bence şöyle bir durum var. Biz fakültede hep şunu öğrendik. Hocalarımız bize dedi ki biz sizi yetiştirirken aslında bir kök hücre olarak yetiştiriyoruz. Yani şu demek, siz iyi bir pratisyen hekim olmalısınız. altı yıllık tıp eğitiminin amacı budur. İyi bir pratisyen hekim yetiştirmek. Yani aslında hastaya genel tedavisini verip onu bir uzmana yönlendirecek kadar bilgiye sahip olmalıyız biz. Çünkü dediğim gibi bilgi derya deniz. Hani uzmanlaşmak isterseniz size TUS seçeneği sunuluyor. Bence TUS hekimlik adına gerçekten önemli. Hani akademik kariyerde düşünüyorsanız kesinlikle uzmanlık almış olmanız gerekiyor. Ee, biz fakültede bunun artılarını yaşadık mı? Hani TUS anlamında bence yaşadık. Mesela sınavlarda TUS'a yönelik ders çalışma şeklimiz de vardı. Aslında TUS'a yönelik diyorum ama öğrendiğimiz her şey TUS'ta çıkıyor.
Tabii.
Hani ekstra TUS'a yönelik bir şey gerekmiyor.
Aslında okulda okulda öğrendiğin şey aslında.
Aynen, sınavda çıkan.
Herkes sanki TUS'ta farklı soru soruluyormuş gibi düşünüyor.
Yok, aslında aynı şeyler.
Aslında okulda öğrendiğin soruluyor.
Evet.
Okula iyi devam eden bir öğrenci biraz da çalışırsa halleder aslında.
Onu da hallediyor. Evet.
Yani o e, şey değil, e, ekstra bir çaba değil aslında.
Ekstra, evet, kesinlikle hocam.
Tabii ki uzmanlık e, önemli bir şey.
Hı hı,
E, mezun oluyorsun. Peki kendini yetkin bir doktor olarak hissediyor musun şu anda? Yani şunun için soruyorum bunu.
hı hı,
Hani başta da söyledim, vakıf üniversitesiyiz. Ee, hani devlet, mesela devlet üniversitelerinde çok daha fazla hastalarla da mezun olanlar var. Genelde şöyle bir, biraz önce de söyledik, hasta sıkıntısı nedeniyle insanların aklında soru işareti oluyor.
hı hı,
Ama biz hasta sıkıntısını zaten çözdük. Ee, az hastayla değil, size maksimum gösterebileceğimiz hastalarla bir program yapıyoruz.
hı hı.
E, ve siz de bu ilk olarak bunu uyguladık. Kendini e, şu anda yetkin hissediyor musun? Yani bir acile atanacaksın büyük bir olasılıkla.
Evet.
Acilde e, belki de her şeyi her zaman yapamayabiliriz. Ama bir mezun olarak ilk günle bugünü kıyasladığın zaman veya internliğe başladığında başlangıç ve bitişi arasındaki farkı hissedebiliyor musun?
Evet, ben de bundan bahsedecektim hocam. Hani siz soru, soruyu sorarken o geldi aklıma. İnternlüğün başında ne kadar yetkin hissediyorsanız hissediyorsunuz diye sorsaydınız eğer belki yüzde elli derdim. Çünkü yine anamnezi dörtte ve beşte öğrenmiştik. dördüncü ve beşinci sınıfta da klinik derslerimiz oluyor, sabah vizitlerimiz oluyor.
Orada da bilgi ediniyoruz hani hastaya nasıl yaklaşacağımız konusunda. Ama bence internlüğün başı ve sonunu karşılaştırdığımda ben sonunda kesinlikle çok daha yetkin hissediyorum. Çünkü dediğim gibi hani hem kendi hastanemizde artık üniversitede hocalarımız bize, kendi hastanemizdeki de devlet üniversitesinde de işte hastanesinde de hocalar bize şöyle yaklaştı. Siz artık doktorsunuz. Hani hastaların yanında bile o şekilde yaklaştılar. Hastadan biz anamnez aldık. Hani o yetkinliği kazandık. Başta bir böyle yalpalıyoruz ama sonunda oturuyor bence. Ben yetkin hissediyorum diyebilirim. Çünkü biz üniversitede şunu öğrendik. Yani hekimlikte öğrendiğimiz şey şu: primum non nocere, yani önce zarar verme. Biz pratisyen hekim olarak bunu yapıyoruz aslında. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Ben hemen olmuş gibi hissediyorum hocam.
Öylesin.
<laughs> Bugünden sonra inşallah. Yani önce hastaya zarar vermeyeceksin. Önce hastanın stabilitesini sağlayacaksın. Ee, dediğim gibi ondan sonra bir uzmana yönlendirecek yetkinliğe sahip misin diye soruyorsanız ben öyle hissediyorum. Hani öyle olmak için de elimden geleni yapacağım. Bence her şey inançla başlar. İnanıp o şekilde devam edersek inşallah elimizden geleni yapacağız diye inanıyorum.
Yetkin bir yetkin bir doktor olarak seni bugün mezun edeceğiz o zaman.
Bir de İnşallah hocam.
Aslında belki bu sohbetimizi e, sadece tıp öğrencileri hani bu sene tercih edecekler değil, bizim üniversitede okuyan bütün öğrencilerin dinlemesini de isterim.
Hı hı.
E, birinci sınıftan itibaren, çünkü birinci sınıfta giriyorlar, iki, üç, dört, beşte ne yapılacağını bilmiyorlar. E, üniversiteye geldik, tıp fakültesine geldik ama ikide ne var, üçte ne var, dörtte ne var?
Evet.
Biz ne kadar anlatsak da e, sonuçta e, bir nesil farkı var. Hani sanki doğruyu anlatmıyormuşuz ya da biraz çarpıtıyormuşuz gibi düşünebilirler ama seninle bu sohbet çok zevkliydi.
Evet. Hı.
Gerçekten akran eğitimi açısından senin burada yaşadığın dörtte, beşte, altıda ve kendini yetkin ve yeterli hissetmen Biruni Üniversitesi'ni de çok mutlu etti.
Ben de teşekkür ederim hocam. Hı hı.
Ee, çok gururluyuz gerçekten ee, iyi birer doktor olarak sizi mezun edeceğimiz için.
Teşekkür ederiz hocam.
Ee, İnşallah çok başarılı olursun. Belki sonra gelirsin bize ihtisas yaparsın Biruni Üniversitesi'nde.
İnşallah hocam. Teşekkür ederim. İnşallah hocam. <laughs> İnşallah.
Biruni Üniversitesi hekimi, akademisyeni, belki ilerinin dekanı sen olursun.
<laughs> İnşallah hocam.
Kim bilebilir, tıp eğitimini de çok seviyorsun.
Hayırlısı. Hı hı.
Ee, son söz bir şey söylemek istersen kapatabiliriz.
Ya ben arkadaşlara tavsiyede bulunabilirim aslında. Yani arkadaşlar süreç o kadar uzun ki bazı şeyleri birileri size anlatacak ama bir kulağınızdan girip diğerinden çıkacak insanlık hali. Bazı şeyleri yaşayarak göreceksiniz ama bence bu süreçte adımlarınızı kendin, kendinize güvenerek atın. Yani kendinizden emin olun. Siz buraya e, hekim olmaya geldiniz. Gerçekten çok ciddi bir meslek. Öğrenin, tadını çıkarın aynı zamanda üniversitenin. Kendinizi bilgi dışında da geliştirmeye çalışın bence. Kesinlikle bilgi çok önemli. Yani bilgi hekimin bileğinin gücüdür. Bu kesinlikle tartışılacak bir konu değil ama onun dışında bizim sahip olmamız gereken yetiler de var. İletişim gibi, güler yüz gibi, yani sağlıkta şiddet şiddetin tavan yaptığı bir dönemde aslında yaşıyoruz. Bence burada hekime de yani bizlere de çok büyük rol düşüyor.
Bu konularda da kendinizi geliştirmenizi tavsiye edebilirim ben. Onun dışında her zaman üniversitedeyiz zaten. Akran eğitiminden de, akran danış- danışmanlığından da bahsettik. Bizlere, yani fakültedeki arkadaşlarıma daima ulaşabilirsiniz aklınıza takılan bir şey olduğunda. Böyle de demiş olayım. Size de tekrardan teşekkür ederim hocam bu sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bütün tıp isteyen ve tıpta şu anda okuyan Biruni Üniversitesi'nde öğrencilerimize güzel şeyler verebilmişizdir. Ben yeni girecek öğrencilere, tercih edecek öğrencilere de kapımızın açık olduğunu ve Biruni Üniversitesi'nin onları dört gözle beklediğini, okuyanları da çok güzel gelecek beklediğini söylemek istiyorum.
Hı hı.
Sana da bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.